Roleplay ve dışındaki yayınlarıyla herkese hitap eden, önü açık yayıncılığımızdan kendisi. Mert verdiği tepkilerle beraber hoş sohbetiyle durdur şunu bir. Ya bunlar FIFA oynuyor şu an ya. Full yapamam abi, mümkün değil. Adamın doğum tarihini bile hatırlamıyorum şu an. Hoş sohbeti izleyici eğlendirmesini bilen birisidir. Tamam anladık, dur. Şuradan bir şeyi ayarlayayım. Rain. Şey nerede? Fırtınadan... Yok, doğum tarihini satırlar gibiyim de. Bakalım. Mert kaç yılında doğmuştur? Bir kere Mert doksan sekizli de altı mı sekiz mi amına koyayım ya. Tuğkan, hafızanı kullan. Tam chat'i kapat oğlum. Kapat chat'i, ben chatten görmüyorum. <laughs> Kapat kapat. <laughs> Baktım lan, tamam. Kapat. Doğum, bu arada doksan sekizde olduğunu biliyorum. Ya amına koyayım. Ankaralı işte. Nereden bileyim Beypazarı mı, Sincanlı mı, Çamlıca mı, Kızılcahamam. Kızılcahamamlı bu arada, hatırladım bir an. He, Kadircan'ı hatırladım. Mert hangi üniversite okumuştur? Top. Hangi bölümden mezun olmuştur? Mezun oldu mu ki? Ya abi bu okusa okusa işletme okumuştur. <laughs> Mert'in en sevdiği dizi ne dizi film nedir? Ya şimdi sen buraya böyle <laughs> fotoğraf koyduysan Game of Thrones Ezel. Bence Ezel bu arada. Kurtlar Vadisi olduğunu sanmıyorum ama ben sırf şu ne olur baka inanmadığım için Kurtlar Vadisi diyorum. Puh! Ne alakası var Spartaküs hayatında izlememiştir bile ya. Mert'in roleplay oynadığı karakterinizde hangisi yoktur? Evil. En sevdiği oyun nedir? Warband. Mert'in oyunda kullandığı ilk kullanıcı adı neydi? <laughs> Mert sıfır altı. Sektir lan! Yanlış. Şerefsizim yanlış. Nerede lan Mert?
Mert, Mert bir şey söyleyeceğim.
Efendim abi.
Senin senin oyunlarda ilk kullandığın nickin neydi? Delikanlı gibi söyle.
Mert T'si büyük.
Amına koyayım. sıfır altı niye aklımda kalmış benim?
İkinci abi o.
Yok. sıfır altı o farklı bir sıfır altı nick vardı, onu kullanmadım hiç ya. İlk Mert'ti abi.
Oğlum ben seni klana aldığımda sanki sıfır altılı bir şeydin sen ya.
Yok. Klanda da Mert'tim, T'si büyük.
Bir şey diyeceğim. O Taverse'de öyle değil miydi ya?
Allah Allah.
Ha, o Tailverse nick'i evet.
sıfır altı.
Ya tamam işte bir yerden sıfır altı hatırlıyorum çünkü. Neyse geliyorum. Siz FIFA'ya başladınız mı?
Ben ısınıyorum.
Tamam geliyorum. Twitch yayınları hangi türüyle başlamıştır? Roleplay ile başlamadı. Roleplay'den önce yayın yapıyordu. Just Chatting de yapıyor. F P S oynamıyor. Oğlum çok zor ya. Roleplay ile başlamadı biliyorum. MOBA oynuyordu. Just Chatting de yapıyordu. F P S de giriyordur arada ama Just Chatting. Ağırlıklı olarak o. Rani'nin en sevdiği renk nedir? Ne bileyim oğlum. Sarı, siyah, beyaz, mavi. Kulaklığı beyaz. Anam koyayım. Mert hangi takımlıdır? Yani Mert'i on küsür yıldır tanıyorum. Bir kez maç muhabbeti yapmamışızdır. Atsın atsın. Hiç Galatasaraylı tipi yok. Ya Beşiktaş'tır ya Fenerbahçe. Ankara Gücü de değil. Ya bu Ankara Gücü diyordur ya. Fenerbahçeli. Puh lan Beşiktaş diyecektim. Mert kaç kardeşe sahiptir? Üç. Ha iki kardeş daha Okan'la Kadircan. Bunu doğru sayın. Bu saçma oldu. Mert'in en bilindik sözü nedir? Biadet. En fazla saat oyun hangisidir? Mount and Blade Warband. Yayınlara nasıl başlamıştır? Roleplay sayesinde Elraenn'in gazıyla başladı. Hayali olduğu için ani gelen bir kararla ailesine sorarak başlamıştır. Tuğkan abi tanımıyormuş bayağı. Hayır lan bunda adam mı tanınır amına koyayım? Mert'in iliğine kadar biliyorum ben. Sokayım takımını bilmemek insan tanımamak mı? Bir kere benim gazımla başlamadı. Ben onun gazıyla <laughs> başladım. Onların gazıyla yani. Roleplay sayesinde de başlamadı. Hayali olabilir ama böyle ben yayıncı olacağım, yayıncı olacağım hayali de yok. Daha ani gelen bir kararla başlamıştır o. En nefretli oyun. Bak bunlar doğru cevap. Ya bunlar doğru sorular. Anlatabildim mi? En nefretli oyun hangisidir? <laughs> Budur. <laughs> Elraenn ile nasıl tanışmışlar? YouTube'da ikisi, Twitch'te moderatörlük var. Warband oyunun Night of hakkında girmesiyle. En sevdiği yiyecek içecek hangisidir? Simit çay da sever. Çiğ köfte, lahmacun ayran hepsi amına koyayım. Rani ismi nereden gelmektedir? Özel anlam taşıyan bir isim kısaltması random harflerle sevdiği birisinin kısaltması bir oyun karakteri. Bir kere Rani'nin bakın şifreyi çözüyorum size. Ah.
İzleyin. Elraenn. E koy. Sil başını. Rane. Gördün mü? Bak çok basit. Elraenn, Rane. Sil başını, Rane. Bu da ne demek oluyor? Burada burada cevaplar yanlış. Özel anlam taşıyan bir ismin kısaltmasıdır. Elraenn'in kısaltması. <laughs> Yalancık site. Random harflerin bir araya gelmesi oluşan bir isimdir. Hep böyle söylüyor da yalan. Hep böyle söylüyor, yalan. Şimdi ben Warband'de başladığımda ben hep Elf R P'si falan da yaptığım için gül gibi nickim vardı. Elraenn. Asil demek, tamam. Ulan klana bir girdim. Bunlar Mert sıfır altı, Kadircan Reis Y Y Y Y, işte yok Yasin Reis, Kılıç Üstadı C C C falan. Dedim böyle nickler olmaz lan. Biraz dedim kaliteli takılın. Ondan sonra Rane yaptım nickini. Ama iki R ile değildi yani. Rane'ydi. Mert evcil hayvanın adı nedir? Mert'in evcil hayvanı yok ki. Kuşu var oğlum. E, evcil hayvan işte. Obayana değil. Charlie değil. Rıfkı değil. Taci. Lan senin Obayana diye bir hayvanın mı var?
Evet.
Evet.
Kuş abi işte. <laughs>
Ya senin kuşun adı Obayana değil.
Obayana abi.
Önceki neydi?
Harun.
Ya Harun ya. Harun'u Harun'u biliyorum. Obayana'yı niye bilmiyorum ben?
Obayana biraz gizli bir teşkilat üyesi.
Evet. O, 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 Obayana'yı ben bir tek de futbolda biliyorum yani hani.
<laughs>
O futbol karakterinin adı Obayana ya. Bu arada sorular leş. Millet diyor ki sen tanımıyor. Ümre'ye kaç defa gitti? Çok gitti ya dört ya beş ya.
Üç.
üç değil lan. Oğlum adam her sene gidiyordu bir ara. dört.
Bence üç.
dört dört. Yani siktir lan. Çok fazla izliyor gibi durmuyorsun. Sanırım karşı tıkçı yayınlarına giriyorsun ve bu testten sadece sık duyduğun bilgileri doğrulamış oldun. Onu daha fazla izlemeni tavsiye ederim. <laughs>
Tavsiye ediyorum.
Ya geç bu işleri ya. Elraenn'i çöz. Al Tuğkan Gönültaş kaç yılında doğmuştur? Hadi bakayım bak şimdi. Tak.
Mert çözdü bunu da.
Ah göt oldun site. Göt oldun oğlum. Ben seksen yedi doğumlu değilim ki. Bok seksen yediyim.
Abi kimliği sormuyor ki.
Ya <laughs> karıştırma işte oğlum, Allah Allah. seksen yedi.
Hani büyük yazdırmış.
Bu arada kendi soruma cevap veremeyeyim. Tuğkan nerede doğmuştur? İstanbul. Yeditepe. Endüstriyel tasarım. Tuğkan'ın kendisi Eightborn. Tuğkan'ın ilk video kanalı Karınca Çiftliğim. Ha bak bunlar kolay sorular yani. YouTube kanalım ben ne bileyim amına koyayım. sekiz Ağustos. on bir Ağustos'muş. İlk YouTube videosu ismi nedir?
Bunu sen bilemeyip Kordi mi bilmişti? Twitch'e başladığın tarih miydi?
Evet, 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 evet. Onlar biliyor.
Messor Barbarus Major Formicarium ön bilgi bu. Elraenn ilk yayın ne zaman başladı? Ne bileyim oğlum ya. Aa salladım tuttu amına.
Bir göster bakayım. yirmi beş Temmuz olması lazım.
Ya ayıp lan. Ayıp ayıp. yirmi yedi Temmuz'u nasıl
yirmi yedi.
Yerde.
unutursun ya? Beni hiç tanımamışsın Mert.
<laughs>
Tuğkan Gönültaş'ın Adamı var oyundaki kurucu olduğu klan ismi nedir? Tuğkan askerlik görevinden sonra ne yapmıştır? Ne yaptım lan? <laughs> Avcılık amına koyayım ya. Bir şey söyleyeceğim. Ya bakın cevaplar bu kadar kolay olsa Rani'yi de çözerdim. Sana takımını sormuş. Biz seninle kaç defa takım muhabbeti yaptık lan?
Hiç.
Hiç yapmadık yani. En ünlü sözü nedir? Twitch'te yaklaşık kaç takipçisi vardır? Eh!
Hadi.
Yok.
Elraenn'in G T O'sunun ismi nedir?
Hadi.
Tuğkan Gözalp oynadığı karakter. Kedisinin adı. Neyse güzel ama ya şeyleri.